Osman Yüksel Serdengeçti 1940'lı yıllarda TRT Radyosu'nda konuşma yaparken içinde Allah geçen bir cümle kurar. Bunun için de mahkemeye verilir. Duruşma sırasında hakim Serdengeçti'ye savunmasını ister. Efendim, halk arasında Allah selamet versin, Allah kurtarsın gibi cümleler kurulur. Ben de olsa olsa böyle bir şey söylemişimdir der. Bu izahtan çok, pek çok memnun olmayan ve tatmin olmayan hakim tekrar sorar. Evladım, sen bu ülkede Allah demenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Serdengeçti'nin bu zorbalığa karşı cevabı şöyle olur. Allah Allah, Allah Allah.